Merhabalar dostlar. Bugün GTA 5'i CJ oynayacak arkadaşlar. Evet, CJ resmen kameranın karşısına aynı benim gibi geçecek. YouTuber'lık yapacak. Gerçek hayatta benim yerime GTA 5 oynayacak. Evet, o zaman koltuğu ben yavaştan Carl Johnson yani CJ'ye bırakıyorum. Evet, bayağı kalkıp gidiyorum ben şimdi, CJ geliyor. Okey, hadi bakalım gidiyor.
Hey lanet olasılar, hepinize selamlar. Bugün DNZ yerine ben varım. Peki niye ağzım oynamıyor diyorsanız, çünkü oyunda da benim ağzım oynamıyordu lanet olasılar. Oyunda da böyle konuşup da sesim geliyordu, onun için ağzım oynamıyordu. O yüzden gerçek hayatta ben böyleyim yani. Konuşurum, ağzım oynamaz. Hey diyeceksiniz ki yani suratım maske mi? Hayır man, bak sağa dönüyorum, sola dönüyorum. Yeah man. Hey man, sizi lanet balalar man. Lanet balas. Pislik Spirit Rider Big Smoke, oh yeah man. Şimdi bugün DNZ'nin şu GTA 5 roleplay'ine bakacağız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Ve lanet olasılar, videoya başlamadan önce size bir replik söylemek istiyorum.
Oh shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller Country.
Burası neresi böyle? DNZ'nin evi burası. Allah Allah. Çok saçma sapan bir ev. Para mı vermişler eve? Eve para vermeyeceksin oğlum. Eve para vermek saçmalık. Gideceksin, millet evini çalacaksın, bineceksin. Yani bak şimdi ben roleplay'i nasıl oynuyorum dostlar. Hepiniz göreceksiniz menler. Şimdi şu DNZ'nin bir garajına gidelim bakalım nasıl arabaları varmış. Ooh, man. Mükemmel araçlar. BMW var, Nissan var. DNZ'ye de parayı bulmuş ha. DNZ'ye de parayı bulmuş, cukkalamış parayı. Hadi bakayım. Az çakal değil o da. Vallahi ben oğlum MG ile açlıktan ölüyorum. Bu adam paraları burada cukkalıyor. Demek ki GTA 5'te böyle oluyormuş. Zengin olunuyormuş. Ben bugün şu BMW'sini çalacağım bu adamın. Bu karakterini hiç beğenmedim. Hey lanet olası. Dur bakayım, dur tipine bakayım. Şu tipe bak. DNZ'nin oyunda yaptığı tipe bakın. Allah aşkına çok sıkıcı man. Yani niye bu kadar saçma ve sıkıcı bir tip yapmış ki acaba oyunda? Neyse evet. Arabayı alalım gidelim. Bugün sizlerle birlikte ne yapalım? Gideyim otelde bir yerlerde, milletin kalabalık olduğu yerlerde GTA 5 roleplay geldiğimi resmen ilan edeyim man. Hey, okey, hey, okey man. Evet gidelim bakalım otel neredeydi la bu DNZ'yi oynarken gördüydüm ben. Şurada bir yerde bir adam işareti mi? Burada işte, tamam. Gidelim. Arabası da güzelmiş. Gerçekten de beğendim. Şu parasını da harcayalım mı? 256 bin dolar parası var bu lanet olasının.
Onun parasını da harcalayalım, cukkalayalım, bir şeyler alalım. Hesabını ele geçirdik nasıl olsa. Değil mi ya? Buradan da bu arada DNZ'ye söylemek istediğiniz bir şey var mı? Hesabını ele geçirdik. Videonu da ele geçirdim. Bugün GTA 5 oynuyorum. Yarın San Andreas oynarım. Ondan sonra gün Vice City oynarım. Hatta Tommy'yi de çağıracağım. Bakın size planımı söylüyorum. Tommy'yi de çağıracağım. Tommy Vercetti'yi de çağıracağım man. Ve onunla da o da gelip GTA San Andreas oynayacak man. Okay. Yeah, he shit we go again is open the door, close the window man. Hey, what's up? What's up CJ? What's up Sweet Rider Big Smoke? Oh yeah. Evet gidelim. Çok kafa ütüledik ya. Çok kafa ütüledik sanki manler. Evet bakalım şimdi şuradan doğru insanlarla bir konuşalım. Bakalım beni tanıyacaklar mı? Bakalım. Şöyle. Hey manler. Hey man, beni duyuyor musun? Ha, kadın bana WhatsApp dedi. Hey man, hey man. Hey man, I am CJ.
Shut the fuck up.
What? Why you sen etme küfür?
Shut the fuck up. What the fuck you need?
Hey man, I am CJ Carl Johnson man.
What? What do you need? What do you need?
I am CJ Carl Johnson man.
Yo.
Who? Who gives a fuck?
Hey, man.
Ah, here should we go again.
Hey, I got a
Nobody gives a fuck. Fuck off.
I am Carl Johnson man.
question for one of you.
Hey dostum, bunlar aptal
Hey, I got a question.
Yo, dap me up, homie.
man.
Dap me up, homie.
Aa, bana hello diyormuş. Evet, hello yapalım.
Yo.
Yes man, yes, yes.
Yo, yo, G, do you know how to get a level 2 backpack?
Hey dostum, bunlar kafayı yemiş man. Bunlar benim CJ olduğumu bilmiyorlar. Manyaklar bunlar.
Hey.
Big Smoke tanıyor musun Big Smoke'u? Big Smoke'u tanıyor musun?
Do you know
Sweet Rider Big Smoke.
how to get a level 2 backpack?
Ha?
Level 2 backpack.
Big Smoke tanıyor musun? Ryder Big Smoke Sweet.
Big, big backpack, big, big backpack, big backpack.
You know?
Big.
Fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
English.
Oh, you know Tommy Vercetti?
Yes.
Oh, you Tom Vercetti. Aa, arkadaşlar bence bu Tom Vercetti bu oynayan.
Wait, what?
Zort.
Tommy Vercetti man. Bunlar kafayı yemişler.
Yo, this man no English.
Bunlar cinlenmişler.
This man no English.
Bunlar anlamıyorlar ne demek istediğim benim.
English, AJ forever. AJ number.
Yo, do you know
Siz benim hayalimdeki GTA 5'i anlayamamışsınız. Siz benim hayalimdeki GTA 5'i anlayamamışsınız.
Sen benim hayal ettiğim Fenerbahçe daha tam anlamamışsın.
Ne oluyor? Arkaya binmişim ya lan. Size mesaj söyleyeyim derken, havalı sözler söyleyeyim derken. Adamın arabasına binmeyeceğim. Hadi hayır be. Hayır, adamın arabasına binmek yok. Senin lanet olası. Hey. Durun da bir arabam bin. Allah'ım yarabbim. Bir arabam binemedim ya. Şaşırdık. Allah Allah. Acayip şaşırdım hem de. Şu DNZ'nin gidelim üstünü değiştir. Bak. Bak olmuyor. Heh. Bin şuna. Seni aptal. Seni aptal. Evet arkadaşlar. Şehre ilan ettik. CJ'in CJ yani me, I am Carl Johnson Gangsta Pro, oh yeah, ilan ettim geldiğimi ama üstüm artık uygun değil ya. Hiç gangster tipi yok yani bu DNZ'nin yarattığı aptal GTA 5 karakterine. Bu arada dostlar, burada neredeyiz biz? Hazır video çekiyoruz, onu da söyleyelim. Adamlar haksızlık olmasın dostlar. Grand Roleplay'deyiz. Grand Roleplay. GTA 5 dünyanın en iyi sunucusu. Grand Roleplay. Link açıklamada lanet olasılar. Tamam mı? Girin, tıklayın, kayıt olun. Gelin birlikte oynayalım sizi lanet olasılar. Okey man. Hatta bakın size nasıl kayıt olacağınızı bile gösteriyorum lanet olasılar. Siteye giriyorsunuz. Sağ yukarıda registration diye bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz man. Okey. Okay. After the click the yes man. Hey okay. Yani tıklıyorsun, ne yapıyorsun? Yes'e tıklıyorsun. Sonra bir kayıt ekranı açılıyor. Buradan kayıt oluyorsun. Kayıt olumun bittikten sonra man böyle bir launcher geliyor. Hey okay. Hey, bu launcher geldikten sonra what you will do? He? Ne yapacaksın? Play'e tıklayacaksın ve Grand Roleplay'e geleceksin be. Okey. Okey. Hepinizi bekliyorum Grand Roleplay'e. Evet, kıyafetçi. Ah, arabasını vurdum. Neyse bana ne. Çizilsin benim arabam değil nasıl olsa. Evet, bu karakterin ben tipini de değiştirmesini bilirdim. Ben giderdim bu beyaz adamı simsiyah yapmasını da bilirdim. Bir Grove Gangster yapmasını bilirdim. Fakat yine de yapmıyorum. DNZ'ye o kadar da yazık olmaz. Ama bu üstündeki paçavraları değiştirelim mi? Okey. Evet. Hadi bakayım kızım. Ne kadar da güzelmişsin. Sev olalım mı he mi? Aa, stok mu yok? Seni lanet olası kadın. Tipini de hiç beğenmemiştim. Ağzına burnuna tükürdüğümün kadını. Evet, başka kıyafetçiye gidelim benler. Niye ben sürekli arabanın arkasına biniyorum? Ağzına tüküreyim seni. Evet. Bin man artık şuna. Evet, bin. Okey man. Şimdi kıyafetçi. Nerede bakalım kıyafetçi? Silahçı da var.
Silahlarım yok burada. GTA 5 roleplay'de silah kullanmama izin vermiyorlar. Menler. Evet, bakalım başka kıyafetçi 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 arıyoruz. Bu arada nasıl oynuyorum ama GTA 5'i? Yıllarca, durun size bir mesajım var. Yine bir ekranı büyütmem lazım. Yıllarca beni oynadınız. Şimdi sıra bende menler. Şimdi sıra bende. Oh yeah. Oh yeah. Artık sıra bende man. Artık ben size oynayacağım. Oh yeah. <laughs> Kötü adam gülüşüm man. Evet. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Kıyafetçiye gidiyoruz man. Bakalım. Arabayı da çarpmayalım, şöyle düzgün kullanalım. Buralar San Andreas'tan daha gelişmiş. Bizim San Andreas biraz fakir kalmış manler. Neden öyle? Neden öyle manler? Let's go man. Oh yeah. Evet. Geldik, inşallah bu dükkan açıktır. Değilse de lanet olsun hepsine. Değilse de hepsine lanet olsun. Don şey ya, atlet ve pantolon giydireceğim, tek istediğim o. Bana göster ne var, evet. Hedefim bu karakteri atlet ve pantolon giydirmek. Atlet, bana atlet verin. Atlet olur, evet, mavi atlet, beyaz atlet yok mu? Tamam man, çok beyaz olmasa da mavi siyah da olur. Atlet olsun, çöpten olsun. Oh yeah. Şimdi bir de pantolon, mavi pantolon lazım ben. Aha, işte buldum. Oh yeah. Şimdi karakteri artık elit yapabiliriz. Neydi o üstündeki şeyler öyle ya? Giy mavi pantolonu ve beyaz atleti. İşte oldu man, işte benim tarzım. Tam da hani bir Carl Johnson olamasa da yine de bir çakma Carl Johnson olabilir manler. Evet, bugünkü GTA 5 serimiz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Eğer siz de beni sevdiyseniz yazın yorumlara, bir sonraki videoda yine gelirim menler. Okey. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.